Bu da küçük i harfi. Burada da iğneler var. İğne i harfiyle başlıyor. İğne. Şimdi i harfini nokta olmadan yazacağız. Yani böyle noktalı olmadan. İ. İ. Bu küçük i harfi. Küçük i harfi böyle yazılır. Bu da büyük İ harfi. Büyük İ harfi küçük i harfi gibi. Ama bu sefer çizgiyi büyütüyoruz. Böyle. Sonra üstüne de bir tane nokta. Burada incir var. İncir i harfiyle başlıyor. Şimdi i harfini yazalım. Bir tane büyük çizgi böyle bütün satıra yetecek kadar. Sonra bu satırın üstüne nokta koyuyoruz böyle. Bu büyük İ harfi. Küçük i harfi de aynı aslında ama sadece biraz daha küçük. Adı üstünde küçük i harfi. Bu da i harfi. Büyük İ harfi. Burada da iğne var. İğne i harfi ile başlıyor. Şimdi yazalım. Ama noktasız yazacağız. Böyle i. Bu büyük İ harfi. Az önce de yazmıştık. Ama noktalı noktalı vardı. Ama şimdi biz kendimiz yazıyoruz. Böyle çizginin sonuna kadar getirmeliyiz. Noktaları da biraz daha bastırmalıyız. Böyle. Tamam mı? Şimdi bu da küçük ve büyük. Burada da ip var. İp i harfiyle başlıyor. Şimdi küçük ve büyük i harflerini yazacağız. Küçük, büyük, küçük i harfi, büyük i harfi, küçük i harfi, büyük i harfi. İlk önce bir tane çizgi büyük, sonra üstüne bir tane nokta. Küçük bir çizgi üstüne bir nokta. Böyle yapıyoruz. Bu küçük i harfi, bu da büyük İ harfi. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.